Haber ekranlarından mutlu akşamlar. Saatlerimiz 21'i gösteriyor. Gündem özel programıyla karşınızdayız. Çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz stüdyomuzda. AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Çok yoğun bir tempoda bize zaman ayırdınız. Teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
O yoğun tempoda bir büyük hazırlık olduğunu biliyoruz. Bugün gün boyu aslında bir gözümüzde o noktadaydı.
Evet.
Gelişmeleri takip ettik. Aslında gündem olarak, gün gündemi olarak çok yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. 27 Mayıs'ın yıl dönümü, çıkarılacak dersler var sorularım arasında.
Tabii. Tabii.
Gezi kalkışmasının yıl dönümü, yine konuşacak başlıklar var bu konuyla ilgili.
Evet.
Aynı zamanda 29 Mayıs çok önemli bir tarih ki sizin için de bu yıl daha da önemli olacak.
Tabii.
Bununla ilgili İstanbul'un fethi ve İstanbul'un fethinde Atatürk Havalimanı ile ilgili yapılan çalışmalarda bir önemli buluşma da gerçekleşecek. Bunun da yıl dönümü. Bunların hepsini soracağım. İstanbul'u soracağım. İstanbul'la ilgili yaşananları, yapılanları, yapılmayanları. Türkiye siyasetine dair gelişmeleri de soracağım ama önce bu tatlı yorgunluğunuzla başlayalım dilerseniz. 29 Mayıs önemli bir buluşma gerçekleşiyor.
Eyvallah.
Hazır mı AK Parti kadroları ve İstanbul? Başkan Erdoğan da katılacak. Saat 16 olarak belirtildi.
Evet. 16.
Hazırlıkları size sorayım. Nasıl bir kalabalık bekleniyor?
Eyvallah. Öncelikle ben de teşekkür ediyorum. Hakikaten Mayıs ayı içerisinde siz de ifade ettiniz. Hem sevindiğimiz hem üzüldüğümüz hem de ibret aldığımız birçok hadiseyi yaşadık. İşte 14'ü, 19'u, 27'si ve benzeri, onları da süreç içerisinde inşallah konuşuruz ama tabii 29 Mayıs bizim için çok önemli bir tarih.
Doğru.
Hem İstanbul'u biz kılan bir tarih, hem de bundan sonra İstanbul'u biz kılmanın ruhunu yaşayıp gelecek kuşaklara aktaracağımız bir tarih. İşte bu önemli bir tarihte Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimizin bir icraatını, bir eser ve hizmet siyasetini İstanbul'umuzun fethedildiği tarihte Atatürk Havalimanımızdaki Millet Bahçemizin ilk fidan dikimi töreni gerçekleşecek. Yani bu her iki açıdan önemli. Birincisi gelecek nesillere ve gelecek kuşaklara daha iyi bir İstanbul bırakma bilincini, şuurunu, çevreyi, dünyanın aynı zamanda en büyük bir çevre etkinliği de olacak. Yani belki milyonların katıldığı bir fidan dikim töreni, bir çevre etkinliği de olacak.
Beklentiniz ne? Ya da hazırlığınız ne yönde?
Yani milyonluk bir coşkuyu orada yaşayacağımızı ben düşünüyorum.
Milyonluk bir coşku bekleniyor.
Hem de İstanbul'un bu bahsettiğimiz dünyanın en büyük çevre etkinliğinin İstanbul'un Fatih Sultan Mehmet tarafından fethedildiği tarih olan 29 Mayıs'ta yapılması da çok önemli. Yani bu ikisinin birleştiği bir tarih. Cumhurbaşkanımızın İstanbul'la buluşması bizim için ayrı bir üçüncü fark da katıyor. Tüm İstanbullu kardeşlerimiz, tabii biz de AK Parti teşkilatları olarak coşkuyla, hatta kendi aramızda şöyle dedik, coşkuyla 29 Mayıs'a Yani hem çevreye, yeşile, doğaya, parka, insana, efendim tüm yaratılmışı olan AK Parti'nin saygısını, sevgisini, AK Parti'nin eser ve hizmet siyasetini en güzel bir şekilde gösterecek dünyanın en büyük bahçelerinden bir tanesinin temel atma töreni, hem de böyle büyük bir eserin İstanbul'un fethinin yıl dönümünde yapılmış olması apayrı bize bir coşku veriyor. Yani Türkiye hem hizmetin yanında olduğunu gösterecek, hem eserin yanında olduğunu gösterecek, hem de Tayyip Erdoğan'ın yanında olduğunu da gösterecek. Aynı zamanda bizim tabii Sayın Bakanımız bugün açıkladılar. Sayın Devlet Bahçeli de katılacaklar, Sayın Destici de katılacaklar. Bir takım etkinlikler de olacak. Dolayısıyla tüm İstanbullu kardeşlerimiz hem Türk Yıldızlarını izleyecekler, hem mehter konserlerini efendim orada hem gönüllerini, hem kulaklarını, hem kalplerini doyuracaklar. Bununla beraber işte bir takım sanatçılarımız izleyecekler. Hem de bahsettiğimiz Cumhurbaşkanımızı Sayın Bahçeli ve Sayın Destici'yi de orada görme, dinleme fırsatını bulacağız. Coşkuyla 29 Mayıs'a diyoruz. Milyonluk coşkuyu yaşayacağız. Türkiye'de şunun altını da çizerek söylemem lazım özellikle.
Buyurun.
Tabii Atatürk Havalimanı projesiyle ilgili birçok spekülasyon da var malum.
Evet, sorularım arasında var. Çünkü oranın ne yapılacağına yönelik CHP liderinin şöyle bir arşiv taraması yaptığımızda biz de yayın öncesinde birçok farklı açıklamasının olduğunu görmüştük ama bugün itibariyle Millet Bahçesi nokta kondu, imara açılmayacak diye 6 defaatle çizildi bugün.
Tabii. Evet. Tabii. Tabii. Tabii.
Buna dair de mesajlarınızı öğrenmek isterim. Çünkü bir tartışmayı da beraberinde getiriyor. Bu böyle bir eser ortaya konurken yorumlarınızı almak isterim.
Tabii. Şuradan izniniz olursa tamam başlamak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi yine işte bir 10-15 gün içerisinde CHP'nin il başkanı bir açıklama yaparak Millet Bahçesi'nin önünde bir basın açıklaması da yaptı. Evet. Şimdi açıklama manidardı. Doğa düşmanı, Atatürk düşmanlarına karşı savunmak için Atatürk Havalimanı'nın önüne yandaşlarını çağırdı. Tabii kaç kişi toplandılar falan filan işte ilgililer ya da merak edenler bakılabilir. İşte binin yani 500, 600, 700 rakamlar oldu söyleniyor. Bizim için önemi yok kaç kişinin geldiği işte. Ancak burada çok önemli bir şey var. Atatürk diyemeyen birisinin Atatürk düşmanı demesi çok manidardır. Yani kendilerini Mustafa Kemal itleri diyenlere karşı ses çıkaramayanların Atatürk düşmanı ifadesini kullanması ne kadar samimiyetsiz ve basiretsiz olduklarının bir göstergesidir. Eskiden bu gelenek yeşil renge karşıydı. Biz zannederdik ki bunların renk sorunları var. Yani bir belediye trotuarı yeşil döşediği zaman o efendim falan geliyor filan geliyor diye Türkiye'de kıyamet koparırlardı. Demek ki bunların yeşil karşıtlığı sadece renge değilmiş. Ağaca da karşıymış. Yani doğa severliklerinin ve efendim çevre severliklerinin aslında onların zihnindeki Türkiye'yi karanlığa götüren siyaseti örten bir perde olduğunu da burada görmüş olduk. Şimdi genel başkanlarının söylemleri, Büyükşehir Belediye Başkanlarının söylemleri Atatürk Havalimanı açısından baktığımızda aynı şey var. Burada iki cümleyi kurmadan ben edemiyorum.
Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bundan sonra söylediği cümlelerin, hani şu an önümüzde bir takım nesneler var, kullandığımız nesneler, işte mesela bir çay fincanımız var, bunun bazılarının özellikle gıda tüketim maddelerinin üzerinde son kullanma tarihleri yazıyor. Bundan sonra CHP lideri Sayın Kılıçdaroğlu söylediği cümlelerin son kullanma tarihlerini versin ki toplum ne kadar ciddiye alacağını düşünsün. Niye bunu söylüyorum? Siz sorunuzda ifade ettiğiniz gibi çıkıyorsunuz. 2018'de böyle oturuyorsunuz, karşınızda gazeteciler var. Sözde AK Parti'ye gol atacağınızı düşünüyorsunuz. Halbuki sizin 2018'de beni dinliyorlar dediğiniz projeyi Cumhurbaşkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan 2013'te zaten söylemiş. Diyorsunuz benim telefonumu dinliyorlar efendim. Atatürk Havalimanı'nı biz millet bahçesi yapacağız. Hatta çizdiğimiz projeyi bile almışlar. Vaat olarak söylüyorlar diyorsunuz. Peki ne oldu? Şimdi yıl kaç? 2022. AK Parti geçen 2018-2022 arasında onlarca defa oraya millet bahçesi yapacağını söyledi. Siz ne dediniz? Bunlar millet bahçesi yapmayacak. Aynı AKM yalanındaki gibi AVM yapacaklar. Atatürk Kültür Merkezi yapılınca bunu da unuttular. O da yine işte kullanma tarihi söylemeleri gereken cümlelerden bir tanesiydi. Efendim AVM yapacaklar, rezidans yapacaklar, şuna satacaklar, bunu alacaklar, konut yapacaklar. Biz de ısrarla ilgili bakanlarımız, partimizin işte il teşkilatı olarak İstanbul'da biz de özellikle hayır burada AK Parti hükümeti, Cumhurbaşkanımızın da talimatıyla dünyanın en güzel bahçelerinden birini kazanacak. Hem Atatürk Havalimanı hem Millet Bahçesi olarak devam edecek. İki fonksiyon birden devam ettirecek dedikçe böyle diyordunuz. Şimdi ne oldu? Temel atma ya da işte fidan dikim zamanı geldi. Ortaya çıktı. AK Parti AVM değil AKM yaptığı gibi AK Parti Atatürk Havalimanı'nı rezidans yapmadı, AVM yapmadı, Millet Bahçesi yapıyor. Topu topu aradan 4 yıl geçmedi. Şimdi diyorsunuz ki efendim Millet Bahçesi yaptırmayız. Bu siyasetsizlik, projesizlik sendromunu iftirayla örtme yöntemidir. Diğer iftiralarına da belki vakit oldukça geleceğiz.
Hemen sonrasında soracağım soru.
Çarpıtmayla örtme yöntemidir. Büyükşehir Belediye Başkanı da çıkıyor. Efendim İstanbul'un çok güzel bir yeşil alana ihtiyacı var. Orayı yeşil alan yapmamız lazım diyor. Şimdi de çıkıyor yaptırırım yaptırmam falan filan. Yani siz Türkiye'de ne yaptınız ki neyi yaptırmayacaksınız? Yani CHP ayrıca Atatürk Havalimanı ile ilgili CHP'nin zaten sorunu vardır. Bakın çok bence önemli bir şey söylediğimi düşünüyorum.
Buyurun.
Bilmiyorum ama seyirci, dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz, seyircilerimiz nasıl Atatürk Havalimanı ile CHP'nin sorunu vardır.
Buyurun, detayını merak ediyorum.
Neden? Atatürk Havalimanı'nın hikayesine, Atatürk Havalimanı Nuri Demirağ'la olan bağına, Atatürk Havalimanı'nın Nuri Demirağ'ın uçak fabrikasıyla olan bağına lütfen izleyicilerimiz işte kitaplara gitmeye gerek yok. Artık internetten çok kolay ulaşılabiliyor. Yani bu havalimanı Türkiye'nin ilk uçak fabrikasında üretilen uçakların uçtuğu havalimanının fabrikasının kapatılması CHP'nin eseridir. Yani Türkiye'de yapılan hizmetlerin devamlılığına, hizmetlerin geliştirmesine, yeni eserlerin kazanmasına değil, tam tersine var olanların kapatılmasına neden olan bir partidir Cumhuriyet Halk Partisi. O dönemkili söylediğim döneme gidip bakarlarsa kıymetli seyircilerimiz bunu da çok rahat bir şekilde görecekler.
Belki bugün söylesek efendim izleyicilerimiz inanmayacaktı.
Yani
O dönem uçağını üreten, hatta satmaya çalışan, satan bir Türkiye vardı.
tabii tabii uçağını üreten, tabii tabii tabii. Tabii.
İzleyicilerimiz merak ediyorlarsa araştırabilirler o uçakların hikayesini.
Hatta şunu da söyleyelim, şu an hemen Millet Bahçemizin görüntüleri var.
Görüntüler ekranlara yansıyor.
Şu an burada yine bir askeri müze var.
Evet.
Havalimanının yani o Florya tarafından girişinde. O askeri müzede bahsettiğimiz dönemin Demirhan uçağının maketi de var.
Hemen havalimanının binasının üzerinde yer alıyor.
Zaten görüyoruz. Şimdi burada bakın bir yaşam alanı geliyor. Hem havaalanı hem millet bahçesi. İşte kültür merkezleri var, spor alanları var, fuar alanları var. Bugün Sayın Bakanımız sabah toplantıda da çok açıkladılar. Ve havaalanının şu an var olan binaları, terminal binaları, tüm fonksiyonları da devam ediyor.